Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hide and Seek oyununu oynayacağız. Yani saklambaç. İsterseniz başlayalım. <clears throat> Evet, sayan benim. Tamam, başladık. Aha, birisini buldum. Başka başka. Şurada birisi var. Şurada da var. Şurada işte bu. Başka bak bak şurada şurada. Bu bulut, bak şurada bulut gibi şeyler çıkıyor. Toz bulutu gibi bir şeyler. Onlar adam işte. Kazandım. Bir kişiyi bulamamışım. Bir kişiyi. Sonraki. Biz hangisi olan? Seek olan biz sayan. Saklanmak daha eğlenceli ama ben saymayı seçtim. Oha lan. İki kişi kaldı. İki kişi, hadi hadi hadi. İki kişi, iki kişi, iki kişi. Aha, bir kişi kaldı. Hadi bir kişi nerede? Buradan geç. İşte bu, buldum. Hepsini de buldum. Yok, gerek yok. Bir dakika arkadaşlar, ben şu reklamı izleyeyim, şu karakteri alayım. Evet arkadaşlar, karakterimi aldım. Hide olalım bu sefer, saklanan. Koş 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 koş. Şu an o bizi göremiyor yani, böyle bir şey olarak görüyor. Nasıl söyleyeyim? Böyle toz bulutu olarak görüyor biz hareket ettiğimizde. Şu arkamızdan çıkan toz bulutu var ya, o olarak görüyor bizi. Yüz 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 yüz. Beni bulamazsın abi. Uğraşma uğraşma. Beni bulamazsın ki sen. Help me. Kurtar kurtar kurtar. Allah. Cık, yakalandım. Kurtarın beni. Neyse, yeniden başlayalım. Ne uğraşıyor? Reklam. Evet, devam ediyoruz. Yine hide olacağım. Saklanan. Şşş, be quiet. Anam geliyor. Be quiet arkadaşlar. Be quiet. Be quiet. Bizim sınıftakiler şöyle bir espri yapardı. Be quiet bir koyarım ha derlerdi. Be quiet'in ilk sessizlik olduğunu öğrenince. Şunu kurtar. Heh. Geliyor vallahi geliyor. Bak yine yakalandı geri zekalı. Koş. Kazandık. Sonraki level.
Evet, video devam. Seek olan bu sefer saya. Niye hide olmadım ki? Niye seek oldum? Baba birisi yürüyor. Mal. Ben 20'yim bunlara. Ha? Ha, cevap ver. 20'yim? Yemem. Bak burada birisi yürümüş. Peki nerede olabilir? Pış, gördüm gördüm gördüm. İşte bu. Hepsini yakaladım. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şöyle yerini değiştirdim kameranın. Seek olan saklan. Ah yan hide'a basacaktım ya. Seek sayan demek. Hide saklanan demek. Buradan birisi girdi az önce gördüm. Bak şurada. Koşuyor. Ya abi. Nereye kaçıyorsunuz ya? Oha lan. Tekte kaç kişiyi yakaladım. 9, 8. Işından çabuk git şuraya. Bu oyunu önceden de oynadığım için biliyorum biraz. Hadi be. Neyse. Yok, buna gerek yok. Benim karakterim güzel zaten. Evet devam. Bu sefer hide olacağız. Yani saklanacağız. Ben gidip şunu alacağım. Ayaklarımın geliyor. Vallahi billahi geliyor. Gitti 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 gitti. Gerizekalı gitti. Gitti. Geliyor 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 geliyor. Ananı avradını geliyor. Kaç lan kaç lan kaç lan. Kaç. Ananı avradını. Aa, çok pis geliyor. Kazandım. Evet devam. Yine hide olacağım. Bundan sonra seek olurum. Ondan sonra yine seek olurum. Ondan sonra yine hide olurum. Allah belanı geliyor. Kaç Cafer. Şş, anahtar. Allah belanı, yakalanıyorduk vallahi billahi. Hüh, nasıl koştum gördünüz mü? Bak şimdi. Hoppa fake. Fake. Fake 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 fake. Allah geliyor. Şş, gel şunu kurtaran, kurtar kurtar kurtar. Kurtardım. Ah. Kazandım. Şimdi ah açam. Açtım. No thanks. No canım. Uf, burada hide olurum. Burada hide olurum. Bundan sonra seek olacağım, söz. Hangi harita olur, hangi map olursa olsun seek olacağım. Söz. Kaldır. Kaç lan örümcek adam. Bu örümcek adam der seferinde yakalanıyor ya. Allah belanı.
Kaldır beni. Kaldır beni. Kaldırın. Lan. La bana dokunun, bir dibimden geçiyorsunuz ha. Evet, devam derken yine şey olduk. Çabuk. Yardım edin oğlum. Lan mal gibi bakacağına yardım etsene. Ya gerizekalılar ya. Kurtar. Lan kurtar. Helal. Evet, devam ediyoruz. Aa, geliyor. Kurtar şunu. Şimdi kurtaram. Ananın. Sen beni kurtarmıştın, gel buraya. İşte bu, kazandık. Evet, bu sefer sayacağım sayacağım demiştim. Bak birisi girdi şuraya. Oh. Nereye gittiniz lan? Şurada da birisi var. Şurada bir yerde de birisi var galiba. Bak o şurada şurada. Koş. Buldum. Buldum. Hadi. Buldum. Hadi bir kişi daha. Neyse. Ben şu karakteri alayım, geliyorum. Evet, karakterimizi aldık. Aa, bunları alacağız. Tamam, biliyorum bunu. Şu süre içinde hepsini bunları almaya çalışacağız. Yani ne kadar alırsak o kadar kardayız. Çok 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 çok. Topla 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 topla. Neyse. Hadi karakter. Hadi. Yanımda durdu be. Neyse. Evet. Hayt olalım. Bundan sonra Seek olacağım. Koş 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 koş. Şunu al, kaç. Geliyor, kaç. Hoppa. Help me. Geldim kardeşim. Geldim. Sana da geldim mi? Hayır, kendim öleceğim. Kendim öldüm ya. Kendim öldüm ama ya. Kendim öldüm. Tekrardan başla. Şimdi Seek olacağız, evet. Hadi koş koş koş. Neredesiniz? Neredesiniz? Of, iki kişi aynı anda. Gir içeri. Bak şurada birileri koşturuyor. Başka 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 başka. Şurada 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 birisi var. Şurada birisi var. Buldum.
Geliyorum. Aha, bir kişi daha buldum. Buradan bir ışınlandı. Aha, buldum onu da son anda be. Son anda buldum be. Evet, şimdi hide dedi mi saklanan? Evet. Bu ne lan? Orada havuz varmış, görmedim. Ben de ne yapıyor bunlar diyor. Şşş, be quiet. Sessiz. Anam, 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 anam. Şşş, kurtardım. Uf, geliyor. Geliyor, kaç. Kurtardım. Ha, yüze yüze geçtim. Topum anam çok acıyor. Aa, kazandık. Evet, devam. Şimdi hide olalım, bitirelim. Lan, seek olacaktım, özür dilerim. Yanlış oldu. Neyse. Fark etmez. Yakala onu. Onu yakala. Kurtaracağım. Geliyorum. Kurtuldun kanka. Niye kamerayı gözümün içine sokmuşum ben ya? Ana anana avradını. Fake yemiyor. <laughs> Kurtardığım gibi geri yakalandı. İşte bu. Evet arkadaşlar, bugünlük videodan da bu kadar olsun. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.